Aynen. O benim işte.
Daha önce kendimi böyle yalnız hissetmedim. Ne hissettim söyleyeyim mi? Hiçbir sikim hissetmedim. Yetmez gibi zaman geçtikçe hissizleştim. Bir o kadar da pise pise pisleştim. Leşlerin hüküm sürdüğü bir sürgündeyim. Peşimdeki acılar peş peşe geliyor. Beni geliyor. Beni niye böyle geliyor? Hani geliyor beni böyle öldürüyor. Gözlerimi kapattığımda uyumayı istiyordum. Issız bir adada yapayalnız bırakılıyorum. Kanayan bileklerimle bile sana dua ediyorum. Bu zaafı görmesen de hala inanıyorum. Burada yalnızım, beni görsen tanır mısın? Bence tanımazsın, ben artık tanımsızım. Tanrım kalmadı tadım tuzum, susun az susun. Kaç saat uykusuzum. Ölüyorum, görüyor musun? Gidiyorum, görüyor musun? Göz göre göre öldüğümü görüyorsun. Neden, neden beni görmüyorsun? Ölüyorum, görüyor musun? Gidiyorum, geliyor musun? Göz göre göre ölüyorum. Neden, neden beni duymuyorsun? Canım yandığını görüyorum. Kimse yardım etmiyor. <coughs> Çok boktan bir şey bu. Çok boktan. Çok boktan. Ama olsun. Vazgeçemem bazı şeylerden. Gözlerimi kapatsam bile vazgeçemem. Boktan olduğumu farkındayım.